Üçüncü Havalimanı'nın çevre düzeni ve imar planının iptali, yürütmesinin durdurulması, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin çevresel etki değerlendirme raporunun iptali, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın sit statüsünün değiştirilmesi kararının iptali ve daha birçoğu. Tüm bu kararlar TMMOB'un açtığı davalar ve yaptığı itirazlar sonucu alındı. Hükümet ise TMMOB'un yetkilerini sınırlamaya hazırlanıyor. Hazırlanan kanun taslağına göre TMMOB'un hazırladığı yönetmelikler Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın onayı alınmadan yayınlanamayacak. Bu düzenleme TMMOB'un kamu yararına dava açmasının önünü de kesecek. Taslak TMMOB'un yapılanması ve işleyişindeki değişikliklerin yanı sıra sit alanlarının kamulaştırılabilmesi de dahil pek çok düzenlemeyi beraberinde getiriyor.
Dolayısıyla açtığımız davaların hepsi düşmeyle karşı karşıya gelecek. Hiçbir şekilde dava açamaz konumuna geleceğiz. T M M O B'nin birliğini bozmaya yönelik her odada ayrı ayrı kurulabilecek bir sistem getiriyor. Yönetimlerin dirliğini bozmaya yönelik nispi temsil sistemi getiriyor. Diyor ki işte artık istediğiniz gibi kafanıza göre karar vermeyeceksiniz. İç sorunlarınızla boğuşun, bizle boğuşmayın, bizle uğraşmayın. Bütün rantı tek elde toplayabileceği bir sistem e, getiriyor. Yani o kupon ara- arazilerini e, dijital olarak koordine edebilecek bütün Türkiye'nin her yerinde. Belediyeleri, bakanlıkları ve meslek kuruluşlarını devre dışı bırakan bir başkanlık sisteminin fiziksel planlama e, kanununu çıkartmaya çalışıyor. Muhalif tavrını ortaya koyan Türk Mühendis Mimar Odaları ve ona bağlı odalarında yetkilerini, bu örgütsüzleştirme süreci ki kapitalizmin kendi fitratında vardır, örgütü dağıtarak aslında bir yeniden rant organizasyonunu yürütmeye çalışıyor.
Evet, böyle değerlendirmiş Tezcan Karakuş Candan Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı. Değerlendirmeleri almayı sürdüreceğiz. Dediğimiz gibi çevre ve ekoloji açısından, bunların hukuki süreçleri açısından özellikle kritik önemde bir konu olur. Eğer ki TMMOB dava açamaz hale gelirse. Şimdi Ankara'da karşımızda Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Özden Bey, Özden Güngör var. Hoş geldiniz Özden Güngör.
Hoş bulduk.
Evet, dilerseniz öncelikle bu kanun tasarısı elinize geçti, baktınız, değerlendirdiniz ve itirazlarınız var şüphesiz. Nedir bu itirazlar? Bu kanun tasarısıyla ilgili ziraat mühendisleri ne gibi eksikler, ne gibi yanlışlar buluyor?
Şimdi e, herkese e, merhabalar diyorum Ziraat Mühendisleri Adada. Şimdi bildiğiniz gibi iki yıl önce e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yine TMMOB'la e, uğraşmaya geçmişti. Bununla ilgili bir yasa tasarısı hazırlandı. Fakat e, TMMOB'un e, büyük bir e, infiali neticesinde o zamanki basın ve milletvekilleri de devreye girince bu yasayı geri çekmişlerdi.
Şimdi üç bin yüz doksan dört sayılı yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İmar e, Kanunu'nda bazı değişiklikler e, hazırladı bir e, kanun taslağı neticesinde. Tabii buraya da alelacele e, zannediyorum e, otuz üçüncü ile otuz dört otuz beşinci maddelerde hemen araya TMMOB'u, e, TMMOB yasasını sıkıştırmışlar. Burada e, bildiğiniz gibi TMMOB yasası altı bin iki yüz otuz beş sayılı yasada bazı değişiklikler yapmışlar. E, sesim geliyor mu benim?
Evet geliyor, duyuyoruz Özlem Bey, buyurun devam edin lütfen.
Evet. Bu altı bin iki yüz otuz beş sayılı TMMOB yasasında bazı değişiklikler e, görüyoruz. Fakat buradaki değişikliklerin asıl hedefini söyleyeyim. Bu süreç içerisinde odaları işlevsiz hale getirmek. Bütün plan, program bu. Neden işlevsiz hale getirmek? Şöyle son dönemlere bakacak olursanız bir talan düzenidir gidiyor. Az önce Tezcan Başkanımız da söyledi. Atatürk Orman Çiftliği'ndeki e, yürütmeyi durdurma, yürütmeyi durdurma iptal kararına rağmen biliyorsunuz orada saraylar yapıldı. Bunun dışında şöyle bir geçmişe dönüp bakacak olursak Ziraat Mühendisleri Odası açısından söylüyorum ben. Soma'da Yırca, İzmir'de Urla'da zeytinlik alanları katledildi. Atatürk Orman Çiftliği'nde yasalara aykırı şekilde yapılaşma devam etti. Konya'da Bahri Dağdaş Araştırma Enstitüsü'nün birinci sınıf tarım arazisinde hastane ve amaç dışı e, yapılara izin verildi. E, bu arada HES'ler, e, termik santraller, köprüler, e, e, jeotermal kuyular, e, buna benzer altın e, maden arayıcıları, nikel madenler, e, şimdi şu anda mangan aynı şekilde. Yani Türkiye'mizin doğası, çevresi e, e, tamamıyla sermayeye peşkeş çekme adı altında talan e, hüküm sürmekte. Bizler Ziraat Mühendisleri Odası olarak ve diğer meslek odaları tabii ki e, elimizdeki olan hukuku kullanıyoruz, dava açıyoruz ve davalarımızın da birçoğunu kazanıyoruz. Tabii hükümet e, bu davaları kazanmamızın sonucunda tek çıkar yol e, çıkarttıkları bu şekilde TMMOB'u susturma ancak yasası. Gördüğünüz gibi burada TMMOB yasasına baktığımızda, asıl konumuz olan TMMOB yasasına baktığımızda işte yirmi beş tane meslek örgütünü seksen bir ilde e, yani yirmi beş çarpı seksen bir e, iki bin küsür tane oda e, kuruluyor burada. Yine e, Çoğunluk sistemi değil, nispi sisteme geçiyorlar. Yani sonra oda tek çıkar yolumuz bizim, tek gelir kaynağımız oda üye aidatları. E, oda üye aidatlarını bu yasaya göre e, zorunlu kılmıyor. E, dolayısıyla yani bizi maddi açıdan, e, bütün odaları maddi açıdan güçsüz bir hale getiriyor. Konuşmamın başında da söylediğim gibi tek hedef parçala, böl, yok et taktiğidir. E, yalnız orada e, anayasanın yüz otuz beşinci maddesinde ve bütün meslek odaları kamu niteliğinde bir meslek örgütü der. Burada kamu niteliğini e, her ne kadar yasada yazmamışlarsa da biz yine de kanunumuzu, biz yalnız biz değil, barolar, tabipler odası, bütün meslek odaları biz yasamızı e, anayasada belirtilmiş yüz otuz beşinci maddede buna göre bizler kamu niteliğinde bir meslek örgütüyüz. Bunu e, bakanlıklar, mevcut olan hükümet unutmasın. Dolayısıyla biz e, bu tasarı hakkında görüşlerimizi kendilerine e, ileteceğiz. TMMOB Başkanımız, TMMOB Yönetim Kurulu olarak ileteceğiz. Umarım bu taslaktan vazgeçerler e, diyorum ben.
Peki e, Özden Bey, sanıyorum e, bu taslağa ilişkin, e, tasarıya ilişkin daha doğrusu itiraz için bir son süre verilmiş durumda TMMOB'a. Ne zamandır o?
Bu on sekiz Aralık saat on yediye kadar bu süre verildi.
Önümüzdeki hafta. Evet.
Eğer bu süre içerisinde eğer itirazda bulunmazsak veya görüşlerimizi bildirmezsek kabul edilmiş sayılacağız. Onun için de biz on sekiz Aralık'a kadar e, bununla ilgili görüşlerimizi bütün odalar birleşerek bununla ilgili görüşlerimizi yazılı bir metin halinde kendilerine toplu olarak götürüp bakanlığa ileteceğiz.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Özden Güngör, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Oradaki arkadaşlara selamlar, saygılar iletiyorum.
Pekala. Evet, e, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Özden Güngör'ün değer, değerlendirmelerini aldık. Şimdi e, kendisini selam da ilettiği bir konuğumuz var burada. Cemalettin Küçük, e, TMMOB Yönetim Kurulu üyesi.
Evet.
Hoş geldiniz diyelim.
Merhaba efendim, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, aslında biz bugün birazcık üst başlık olarak şunu konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. TMMOB olur da dava açamazsa, açamazsa ne olur? Çünkü e, baktığımızda karşımıza e, direnişin olduğu vadiler, nehirler, nerede ne varsa aslında TMMOB'un davaları üzerinden pek çok hukuki kazanım elde edilebildi. Bu yasada bunun önüne geçecek eğer çıkarsa. Peki ne olacak TMMOB dava açamazsa?
Şimdi tabii e, hani siz başlarken e, geriye getirecek T M O B'yi bu çalışmalarla birlikte e, diye bir hani meclise getirecek diye bir şeyde bulundunuz.
E, biz de diyoruz ki bunu meclise getiremezsiniz. Eğer bunu meclise getirirseniz gereğini yapacağız. Şimdi e, Özden Bey arkadaşımız orada biraz önce Ziraat Mühendisleri Odamızın e, Sayın Başkanı söyledi. Görüşlerimizi ileteceğiz diye, ama şöyle ileteceğiz görüşlerimizi. Yanlış anlaşılmasın. Önce eylem şeyimizi söyleyelim, sonra oraya varalım. on dokuz Aralık tarihinde Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Genel Merkez Yöneticileri, Oda Başkanları, İl Koordinasyon Kurulu Sekreterleri ve üyeleriyle birlikte görüşlerini bu yasaya, T M O B'ye dokunma biçiminde kapısına giderek gösterecektir. Bir eylem biçiminde bunu göstereceklerdir. Şimdi <clears throat> burada ne yapmaya çalışıyorlar? Esas ona bakalım. Burada Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Kanunu'na atıfta bulunan kısmı çok küçük bir kısım. Ama bu meclise gelir, torba yasa biçiminde görüşülmeye başladığında torba yasanın içine neler atılır? Onu daha önce gördük. Onun için bunu biz herhangi bir şekilde meclise getirttirmeyeceğiz. Ama başka bir şeyi konuşalım. İmar Kanunu'nda değişiklik yapılıyor. Yapı denetimi kanununda değişiklik yapılıyor. Kamu kurumlarının üretimleri, kamu üretimleri konusundaki kanunda değişiklik yapılıyor. İskan kanununda değişiklik yapılıyor. Kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanununda değişiklik öneriyor. Ee, onun dışında çevre kanununda değişiklik öneriyor. Tapu kanununda, İller Bankası kanununda, yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin kanunundaki değinme küçük bir değinme ama esas mesele diğer kanunlarla birlikte burada Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ni devre dışı bırakmasının dışında ayrıca bu, bu alandan bir talan alanı açmayı e, hedefliyorlar.
Hem birliği devre dışı bırakıyor hem de diyorsunuz ki bu kanun pek çok sorunlu alanı da daha sorunlu hale getiriyor.
Tabii, ta, tabii, tabii bu çok büyük alana gelecek ama buradaki en büyük mesele biraz önce Özden Bey'in de değinmiş olduğu gibi Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin kamusal niteliğini ortadan kaldırmaya yönelik bir saldırıdır bu. Hı. Diyelim ki saldırdılar. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ne yönelik, tabii anayasa bizi koruyacaktır. Biz ondan anayasadaki kısım koruyor. Diyelim onu da değiştirdiler. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ni parçalamaya yönelik bir sürü kanun yaptılar. Zaten kendileri bu ülkede yapmış oldukları kanunlara uyuyorlar mı? Şimdi bakın, bir saray konuşuluyor Ankara'da. Kaç odası olduğu konuşuluyor. Ayıptır. Bu saray kaçaktır. Hiçbir şeyi konuşulamaz bunun bir defa kafadan. Neden? Kaçaktır. Derhal yıkılması lazım. Hiç kimse şunu söyleyemez. Bu kamu kaynaklarıyla yapıldı. Efendim bunu şöyle kullanalım, böyle, hayır efendim, yıkılacak yerine ağaç dikilecektir. Ana muhalefet de bu şekilde görüş bildirmiyor. Şimdi onun için Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne yönelik saldırı tek Mimar Odaları Birliği'nin örgütlülüğünü parçalamak biçiminde algılanmasın. Ülkenin doğal kaynaklarına, varlıklarına, kentlerine, Bunun, bununla birlikte arsa üretilebilecek, tabiat varlıklarını yaratabilecek olduğumuz tarımsal alanlarımız, kıyılarımız, ormanlarımız bütünlüklü olarak bir saldırıdır bu. Bunu böyle algılanması gerekiyor. Peki. Biz de bu saldırıya karşı Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği olarak bütün örgütümüzle birlikte karşı koyacağız. Şimdi şöyle bir şey çıkardılar. Efendim görüşünüzü bildirin. Ya şimdiye kadar bildirmiş olduğumuz yirmi senedir T M O B hükümetlere görüş bildiriyor. Ya hangisine yer verdiler? Kimi kandırıyorlar? Yani bu kandırmaca işlerinden vazgeçsinler. Bizim görüşümüz şudur. Bu talan yasalarından vazgeçin. Kamu kurumlarına yönelik saldırılarınızdan vazgeçin. Ülkenin doğal kaynaklarını büyük sermaye peşme, peşkeş çekmekten vazgeçin. Türkiye'deki anayasal süreci darmadağın edip kanun, bırakın hukuk devleti olmayı, kanun devleti olmaktan bile çıkarmış olduğunuz bu yapılaşma içerisinde kardeş örgütlerimizle birlikte, tek bizim için geçerli değildir bu. Bu yarın gelecek Eczacılar Birliği için gelecektir, Türk Tabipler Birliği için gelecektir. E, aynı zamanda tabii e, örgütleme olan, çalışanların örgütlenmesi olan, olan DİSK ve KESK'e yönelik de tabii bu tür e, çalışmalar olacaktır. Çünkü biliyorsunuz kendi yan örgütlenmelerini de oluşturdular, sendikalarını da oluşturdular. İşte nasıl kendi yan sendikalarını oluşturduysalar kendi yandaş örgütleri, mühendis örgütlerini oluşturmaya çalışarak bakın mühendisler de bize böyle diyor diye şimdiye kadar yapmış oldukları talanlara destek aramaya çalışacaklar.
Pekala.
Siz biliyorsunuz vadilerde, alanlardaki bu çalışmalarımızı.
Cemalettin Küçük. Hı hı. Evet, bir küçük virgül koyalım. Telefon hattımızda Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Baran Bozoğlu var. Baran Bozoğlu'ndan da alalım değerlendirmelerini. Hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk Utku Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, hem yani Özden Bey değerlendirdi, Tezcan Hanım'ın önceki haberimizde değerlendirmeleri vardı ve Cemalettin Bey değerlendiriyor konuyu. Sizden de kısa e, bu T M O B'un yapısındaki değişikliğe dair kısa bir yorum alalım.
Evet.
Aynı zamanda kanun taslağında çevre kanununa ilişkin de değişiklik hükümleri var. Bunları da değerlendirmenizi rica edelim lütfen.
Evet. Şimdi tabii torba kanununa bu sürecin yürütülüyor olması gerçekten aynı zamanda çok çirkin bir tavır olduğunu da vurgulamak isterim öncelikle. Çünkü biz her zaman vurguluyorduk, T M M O B, Türk Mühendis ve Mimarlar Birliği torbaya sığmayacak kadar büyük ve güçlü bir örgütlülük yapısına sahiptir. Bu zamana kadar da halkın her zaman yanında olmuştur, öğrencilerin yanında olmuştur, köylülerin yanında olmuştur, ezilenlerin yanında olmuştur. Bu örgütlük her zaman e, mücadelenin içerisinde ve e, siyasi iktidarların, bugün A K P, dün D S P, ondan önce M H P hiç fark etmez, ANAP, D Y P, bütün e, hata yapan siyasi yapıların karşısında olmuştur. Doğrunun da yanında, yanında olmuştur. Dolayısıyla buradaki e, saldırı da aslında bir e, torba kanunu e, kapsamında T M M O B'nin itibarsızlaşma çabasıdır. Tabii şunu vurgulamak isterim. Ya burada Özlem Bey de söyledi. E, burada tabii ta, kamu kurumunun niteliği anayasadaki madde değiştirmeden ortadan kaldırılamaz. Bu nedenle ben e, şu anda hani T M M O B kesinlikle dava açamaz E, yaklaşımı çok doğru bulmuyorum. Yani doğru bir yorum olduğunu düşünmüyorum. E, Türk Mühendisleri Mimarlar Birliği böyle bir değişiklik olsa bile, ki olmayacağını biz eminiz, ama olsa bile e, anayasadan gelen yetkisi üzerinden zaten buna devam edecektir. Fakat ben şunu söylemek isterim. Kanun içerisinde örneğin kamu çalışanlarından aidat alınmasına gerek yok gibi bir hüküm koymuşlar. Yani bizim meslek odamızın belki yarısından fazlası özel sektöre çalışan, alnının teriyle çalışan meslektaşlardır. E, kamuda çalışanlardan aidat alınmaması demek, siyasi iktidarın gelecekteki e, yapılacak olan genel kurullarda e, kamu çalışanları üzerinden odaların demokratik yapılarına müdahale etme çabası olarak görüyoruz. Bu da çok anlamsız ve adalete, hakkaniyete sığmayan bir düzenleme olduğunu görüyoruz. Bunun yanında il odalarının kurulabileceği söyleniyor. Yani Ankara Çevre Mühendisi Odası, İstanbul Çevre Mühendisi Odası, yani birbirinden bağımsız ve sadece yirmi beş tane üyenin olabildiği bir oda yapısı öngörüyor. Bu da tabii ki cılız bir yapıyı ortaya çıkartacaktır. Güçlü, bütünlüklü, mesleki hakları ve toplumda yaşanan çevre problemlerine karşı mücadele eden bir yapıyı bertaraf etmeye taşıdığını düşünüyoruz. Bu da sağlıklı bir yaklaşım değil. Ben tabii bir yandan şunu da vurgulamak isterim. Burada çevre kanununda da iki tane önemli değişiklik öngörülüyor. Çevre kanununda iki önemli değişiklikten bir tanesi şu. Geçtiğimiz günlerde bütçe görüşmesinde e, Sayın İdris Güllüce'nin açıklaması vardı. E, biz ÇED, e, ÇED kavramı üzerinden bir değişiklik yapacağını söylemişti. Bu değişikliğin bu madde içerisinde olduğunu görüyoruz. E, biliyorsunuz çevresel etki değerlendirmede iki yaklaşım vardır. Birisi ÇED zorunluluğudur. Halkın katılım toplantılarında olduğu bilimsel bir rapor çalışması yapılır. Diğeri de ek iki listelerinde proje tanıtım dosyasıdır. Şimdi yapılan bu düzenleme ile sanki proje tanıtım dosyaları da ÇED'miş gibi göstererek A tipi ÇED ve B tipi ÇED gibi bir algı yaratmaya çalışıyor. Böyle bir olumsuz düzenleme var. Bu da yine gerçekten sıkıntılı ve insanları yanlış algılara yönlendirecek bir düzenleme olduğunu görüyoruz. Algı yönetmeye çalışıyor. Diğer konu da şu, yine on birinci maddede çevre kanunun yapılan düzenlemeyle beraber örneğin atık su bedellerini e, belediyeler topladıktan sonra tekrar e, atık su hizmetlerinde veya içme suyu bedellerini topladıktan sonra içme su hizmetlerinde kullanmaları gerekiyordu. Burada katı atık yönetiminde ve atık su yönetiminde toplanan paraların bu alanda kullanılması zorunluluğu kaldırılmaya çalışılıyor. Bunun da e, belediyeler üzerinden e, paraların nereye aktarılacak, e, halka çevre hizmetleri verilmesi gereken paraların başka alanlara aktarılacağını ve çevre sorunlarının kent merkezlerinde, kent çeperlerinde daha da fazla artma ihtimali olduğunu öngörebiliriz. Bütün de baktığımız zaman e, bunun, bunların içerisinde yine böyle yangından mal kaçırıcısına sorun çözmekten uzak ve mühendisleri, mimarları, şehir plancıları. Bakın bu TMMOB değil. TMMOB dediğimiz şey sadece bir örgüt değil. Bütün mühendis, mimar ve şehir plancılarını itibarsızlaştırmaya çalışan, bilim, bilimin ve tekniğin bu alanda e, halkla, kamuoyuyla buluşmasını engellemeye çalışan bir düzenleme olduğunu unutmamak lazım. E, buradaki tartışma tam da aslında Yırca'daki usulsüzlüklere karşı, hukuksuzlara karşı Ankara Çayı'nda, Faselis'te, İstanbul'daki üçüncü Havalimanı'nda, Artvin'deki Cerattepe'de, Diyarbakır'daki Hevsel Bahçelerinde, yani Türkiye'nin tamamında yaşanan problemlere dair mühendislerin, mimarların, şehir plancıların bilimsel bilgiyi kamuoyuyla paylaşmasını ve bu alanda hatalı çalışmaları doğru alana yönlendirmesini sağlayacak olan E, dayanışmayı, birlikteliği bozmayı amaçlıyor. E, bu tamamıyla yanlış ve e, kötü bir uygulama. Şunu söyleyebiliriz, bunu bir zenginlik olarak görmesi lazım aslında A K P hükümetinin ve bütün hükümetlerin meslek odalarının varlığını bir zenginlik olarak görmesi ve güç, güç kazanabileceği bir alan olması gerekir.
Hı hı. Evet.
Çünkü olarak görmesi gerekir. Çünkü eleştirinin olmadığı yerde ilerleme olamaz. Eleştiriden çekinen, eleştiriden korkan ve ürken bir yapıyla karşı karşıyayız. Ama şunu söyleyebiliriz, T M M O B güçlüdür. T M M O B torbaya sığmayacak kadar güçlü bir örgüte sahiptir.
Peki.
Çünkü halktan gücünü alır. E, bu çabaları da e, hiç kuşkusuz boşa çıkartacağımızdan şüphemiz yok.
Çok teşekkür ediyoruz Baran Bozoğlu değerlendirmeniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Cemalettin Küçük, Baran Bozoğlu'nun da değerlendirmeleri bu şekildeydi. Aslında TMMOB kendinden emin. Dava açamamamız gibi bir durum da söz konusu değil. Bu yasaların geçmesine de izin vermeyeceğiz e, diyorsunuz. Ama bir taraftan da e, bir kanunun çıkma prosedürü var ve bu prosedür uygulanabilir de.
Şimdi tabii bunlar uygulanacak. Bundan e, yani şimdi ilk defa böyle bir şeyle biz karşılıyor, karşılaşmıyoruz. Şöyle bir şey sanıl, e, sanılmasın. E, A K P iktidarı on iki yıldır geldi. Biz sadece A K P iktidarıyla uğraşıyoruz anlaşılmasın. Biz ondan önce aslında Kemal Derviş yasalarıyla birlikte bu ülkeye gelen yasalarla, daha önceleri de var ama insanların yakın tarihte tanık olduğu ve bugün onlar üzerinden kanunlaşan bu ceberrut sistemle mücadele ediyoruz Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği. yetmişli yıllarda da böyle yaptı, seksenli yıllarda da, doksanlı yıllarda da. Ya bizi on iki Eylül geldi kapatmaya çalıştı. Ne oldu da e, bu A K P iktidarı gelecek, e, sonuç itibariyle yasasını değiştirecek de T M O B'nin bilimini, tekniğini, toplumdan kopuşunu yok edebileceğini mi sanıyor? Yani bunları iyi algılamak gerekiyor. Hı hı. Gelecekler, torbalarıyla gelecekler, e, kazmalarıyla gelecekler, kürekleriyle gelecekler ama bizim bilim, emek, bilgi birikimimizle birlikte bütün bunların altından kalkacak gücümüz var. Şu anda saat on beş elli bir, on altıda bütün oda sekreterlerimiz Ankara'da Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nde şu anda toplantıya girecekler. Onlar da ayrıca değerlendirecekler. İl koordinasyon kurullarımız değerlendiriyor. Yani tek başımıza biz oturup bir tek kişinin söylediğiyle bu işleri yapmıyoruz.
Peki.
En küçük birimimizden en üst birimimize kadar bu durumu değerlendiren, bakın hiç bu konuyla ilgili konuşmamışız aslında. Yani bir araya gelmedik ama geleceğiz. Yani Baran Bey de benim söylediğimi söylüyor.
Evet.
Güngör Özden Bey de benim söylediğimi söylüyor. Tezcan arkadaşım da benim söylediğimi söylüyor. Demek ki e, bu işte mücadele ederken karşılaştığımız pratik sorunlar bellidir. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin kamusal alandan çekmeye, parçalamaya çalışılacak olan bu torbayla birlikte geldikleri torbanın altını keseceğiz. Dökülecek bu torbada ne varsa.
Peki. Cemalettin Küçük, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için, sağ olun.
Değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.